Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü dersimizde CSS Position kavramından bahsedeceğim. Arkadaşlar bir nesneyi konumlandırırken biz CSS Position kavramını çokça göreceğiz. Bu dersimizde de ondan bahsedeceğiz. İlk önce ünlem tab yapalım. Şuraya bir başlığımızı yazalım. Position. Arkadaşlar, 4 tane farklı türde position değeri vardır. 1. Static, 2. Fixed, 3. Absolute, 4. Relative. Arkadaşlar, bunların yanında bu pozisyon değerini atadıktan sonra bir de bunlara ayrıyeten sağdan nerede olsun, soldan mı yakın olsun, alttan mı, üstten mi, ortada mı, nerede olsun dediğimizde burada da right, sağ, left, sol, top, üst, bottom, alt kısımdan değerler vereceğiz. Bunu örneklerle açıklamaya çalışayım arkadaşlar. İlk önce 3 tane div açalım. Son diyelim ki bu birinci div olsun. Bu ikinci div olsun. Bu da üçüncü div olsun. Ve bunlara ayrı bir class verelim. Aynı şekilde 1 olsun. Bunun class'ı 2 olsun. Bunun class'ı da 3 olsun arkadaşlar. Şimdi gelelim stil kısmını bir açalım. Stil etiketlerimizin arasına ilk önce divlere bir yükseklik verelim. 140 piksel olsun. Bir genişlik verelim. Width da 140 piksel olsun. Bir arka plan rengi verelim. Gri renk verelim. Bir çıktığımıza bakalım. Evet, gördüğümüz gibi bir de ileriki derslerimizde işleyeceğiz. Bir margin top değeri verelim biz buna. Margin top değeri verelim. 5 piksel diyelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde boşluk bıraktık. Bu margin'i bu arada arkadaşlar diğer derslerimizde işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak position static değerinden bahsedelim. Arkadaşlar, position static varsayılan değerdir. Yani nasıl hocam varsayılan değerdir? Yani şu an olduğu değer. Yani hemen örnekle gösterelim hatta. Nokta 1 diyelim. Buraya diyelim ki position static.
Herhangi bir değişiklik yok. Peki hani değer vermeye çalışırsak da bir anlam ifade etmeyecek. Mesela 50 piksel olsun. Left'ten mesela 150 piksel olsun. Herhangi bir şey değişmeyecek. Gördüğümüz gibi. Yani position static varsayılan değeridir arkadaşlar. Position static bu şekilde arkadaşlar. Varsayılan div'in varsayılan değeri, hani şu an konumu position static. Şimdi bir de position fixed var. Bunu da birinciye yapalım. Tamam. Position fixed arkadaşlar. Position fixed dediğimiz şey, position fixed dedikten sonra class'ımıza bir değer vereceğiz. Mesela right 0, sağdan 0, üstten de 0 olsun. Yani sağ üst kısımda olsun. Şu şekilde arkadaşlar. Bu artık buraya sabitlendi. Yani Türkçeden de bilebiliriz. Hani fix. Hani kesin. Fix. Burada olacak yani bu. Bu sayfa aşağıda inse, yukarıda çıksa, nereye giderse gitsin bir her zaman için burada sabit kalacak. Hatta hemen örneğiyle açıklayalım. Şurayı bir kopyalayalım arkadaşlar. Alt alta bir yazalım. Alt alta bir yazalım şu şekilde. Bir kaydedelim. Az daha bir. Evet arkadaşlar, bakın bu burada sabit kalıyor. Bir menü yaptığımızda mesela menüye bu değeri verdiğimizde biz aşağı insek de menü yukarıdan gelebilir. Mesela burada kullanabiliriz. İleriki derslerimizde bolca kullanacağız, örneklerinde göstereceğiz. Gördüğümüz gibi bu şekilde. Bir geri alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir eski haline bir döndürelim. Şu burayı da bir komple silelim. Evet. Yani dediğimiz gibi sağdan, soldan, üstten, alttan değerler verip fix dediğimizde oraya sabitliyor. Bu arada hepsi için 4 değeri verebiliriz. Statik hariç, statik çünkü varsayılan değeriydi. Şimdi gelelim position relative arkadaşlar. Bu sefer ikinci baz alalım. Arkadaşlar, position relative dediğimiz zaman mesela bir değer verelim. Top 10 piksel Yukarıdan 10 piksel gelsin. Soldan da mesela 40 piksel olsun. Bir çıktığımıza bakalım 2'yi nasıl yerini değiştirecek. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, position relative dediğimiz zaman bulunduğu konumdan itibaren değer alır. Yani bulunduğu konum neresiydi? Burasıydı. Siz bir değer verdiğiniz zaman bulunduğu konumdan itibaren kendini ona göre ayarlar. Yani şuradaydı. Siz dediniz ki yukarıdan 10 piksel, şuradan 10 piksel, yani sağında solunda kutu varsa kendini kutuya göre hizalıyor. Yani üstte kutu var mesela. Altta kutu var aynı şekilde. Mesela yukarıdan değer verdik. Ne yaptı? Kendini şu kutunun alt hizasına göre hizaladı. Buradan ona göre ayarladı kendini. Aynı şekilde solda da bu hizadan böyle kendini hizaladı. Yani sağında solunda kutu varsa bulunduğu konumdan itibaren kendini konumlandırır arkadaşlar. Position relative de bu şekilde. Hemen bir eski haline döndürelim. Evet, eski haline geldi. Şimdi arkadaşlar position absolute ne işimize yarayacak? Şimdi hocam. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak mesela bir position absolute diyelim. 2'ye dedik. Bakın 3 yok. Arkadaşlar position absolute normal akışın dışına çıkar. Kendini neye göre hizalar? Arkadaşlar position absolute kendini sayfaya göre hizalar. Yani şuradan hani şu sayfanın genişlik veriyoruz ya sayfaya bir genişlik, yükseklik değeri vereceğiz. Kendini buraya göre hizalar. Bir değer verdiğimiz zaman relative'de nasıldı? Bulunduğu konumda kutulara göre kendini hizalıyordu. Ama absolute'de ise kendini sayfanın kısımlarına, sayfanın kenarlarına göre hizalar arkadaşlar. Şimdi bir şunu bir geri çağıralım. Şuradaydı, değil mi? Şimdi değer vererek yapalım. Position absolute dedik. Ne olsun mesela? Left mesela 150 piksel olsun. Nasıl bir çıktı verecek? Bu şekilde. Soldan 150 piksel geldi. Yani hatta şöyle yapalım. Position absolute'e. Left 150 piksel dedik. Top piksel diyelim. Gördüğümüz gibi soldan 150 piksel Yukarıdan 100 piksel. Yani şuraya göre ayarlıyor kendini. Mesela şöyle daha iyi anlarız. Mesela 170 piksel diyelim. Bakın biraz daha kaydı. Yukarıdan 120 piksel diyelim. Biraz daha aşağı kayacak. Bu şekilde sayfanın kenarlarına göre kendini hizalar. Şimdi bunları da bir silelim. Eski haline bir getirelim gene. Şimdi çok güzel. Sayfaları divlere böldüğümüz zaman kutuları yani böyle istediğimiz gibi istediğimiz yere alıyoruz. Peki kutuların içindeki şu mesela 1, 2, 3. Peki bunları bu kutuların içinde hizalayamaz mıyız? Evet. İleriki derslerde örneklerimizde daha çok göreceğiz. Bol bol işleyeceğiz bu konuyu zaten. Şimdi ben size anlamanız adına, aklınızda bir şey oluşması adına çok ufak bir şey göstereceğim. Şimdi şunu bir link etiketi ve açalım. A etiketini açtık şu şekilde. Çok güzel. Şimdi şuraya bir 1 yazalım. Arkadaşlar, buraya position relative dediğimiz zaman ve sonra gelip nokta 1'in içindeki A etiketi. Yani diyor ki class'ı 1 olan div'in boşluk içindeki A etiketi. Yani şurayı tarif ediyoruz. Şimdi buraya position absolute dediğimiz zaman mesela right 0, sağda sağ 0 olsun, yukarıda 0 olsun, sağ üst köşede olsun. Şimdi normalde direkt position absolute deseydik ne yapardı? Sağ üst köşe sayfaya göre şuraya hizalardı. Şimdi bakalım. Gördüğümüz gibi kutunun sağ üst köşesine hizaladı kendini. Biz bunu silseydik mesela dediğimiz gibi ne yapacaktı? Sayfanın en sağ üst köşesine gidecekti arkadaşlar. Yani biz burada diyoruz ki sen şurada senin üstündeki, senin içinde bulunduğun, senin divin position relative verdik. Dedik ki kendini şuraya göre hizala. Sonra link etiketine de absolute dediğimiz zaman kutunun içinde değer ver, istediğin yere hizala kendini. Yani az önce sayfaya göre nasıl hizalıyordun? Şimdi artık senin sayfan bu kutu. Kendini buraya göre hizalayabilirsin. Yani şu an aklınız karışabilir. Baştan sona site yapacağız birlikte. Bol bol bunların üstünden örnekle tekrar edeceğiz zaten arkadaşlar. Şimdilik sadece mantığını anlamanız yeterli.
Kısaca bir özet geçelim. 4 tane değerimiz vardı position için. Static, fixed, absolute, relative. Biz de ne dedik bir de? Bu değerleri, position değerlerini verdikten sonra bir de right sağdan, left soldan, top üstten, bottom alt kısımdan değer piksel normal sayı vererek biz bunları hizalıyorduk. Yani konumunu verirken bunları kullanıyorduk. Ve static varsayılan değeriydi. Kendi bulunduğu konumda herhangi bir değer kabul etmiyordu. Fixed bir position fixed dediğimiz zaman, değer verdiğimiz zaman sayfanın bir yerini kendini sabitliyordu. Navbar yapımında bunu göreceğiz. Absolute ise kendini sayfaya göre hizalıyordu. Normal akışın dışına çıkıyordu. Şu kısımlara göre, kenarlara göre, sayfaya göre düzenliyordu kendini. Position relative ise bulunduğu konumdan itibaren kendi değerlerini alıyordu. Yani şurada bulunuyordu. Ne yapacak? Üst kısımdaki kutudan, sol kısımdaki boşluktan kendini hizalayacak. Evet arkadaşlar, genel olarak CSS'te position bu şekilde. Bize destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Instagram sayfamız var. Yazılımcı Dayı, açıklama kısmında bırakacağım. Şimdiden videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.